Merhaba çocuklar. Bilge'nin Masalları kanalına hoş geldiniz. Bugün size Kayıp Prenses adlı masalı okuyacağım. Hazırsanız başlayalım o zaman. Bir zamanlar çok uzak diyarlarda mutlu insanlar yaşarmış. Yemyeşil ormanları, verimli toprakları olan bu ülkedeki insanların yüzleri hep gülermiş. Ülkenin çok iyi kalpli, herkes tarafından sevilip sayılan bir de kralı varmış. Bu tatlı yaşam bir süre böyle devam etmiş. Kralın en büyük yardımcısı olan kraliçe bir gün hastalanmış. Bir müddet sonra da kral karısını kaybetmiş. Karısının ölümüne çok üzülen kral, üzüntüsünü giderebilmek için bütün sevgisini kızına vermiş. Onunla teselli bulmaya çalışmış. Zaman geçmiş, günler günleri kovalamış. Küçük prenses büyümeye başlamış. Çok güzel, aynı zamanda da çok iyi kalpli bir genç kız olmuş. Babası bir gün genç prensesi karşısına almış ve "Bak yavrum, annenin yokluğunu her ikimiz de çekiyoruz. Komşu ülkenin kraliçesi benimle evlenmek istiyor. Onunla evlenip ülkelerimizi birleştireceğiz," demiş. Prenses de "Babacığım sen bilirsin," diyerek cevap vermiş. Aradan çok geçmeden iki ülkenin kralı ve kraliçesi yapılan ihtişamlı bir düğünle evlenmişler. Önce kralın sarayına taşınan yeni kraliçe, kralın sevimli ve güzel kızını görünce kıskanmış. Ona üvey annelik yapmaya başlamış. Bir gün kral başka bir ülkeye geziye çıkmış. O zaman kraliçe boş durmamış. Hemen kendi ülkesindeki ihtiyar cadıya koşmuş. Giderken de bir kese altın götürmeyi ihmal etmemiş. Ona
Ne yapıp edeceksin? Bu üvey kızı büyüleyip ormandaki kulübene alacaksın.
Demiş. Büyücü de
Kraliçem sen hiç merak etme. Ben onu çok kısa zamanda kaçırır yanıma alırım. Ancak sen onunla bu ormana bir gezintiye çık.
demiş. Kraliçe durur mu? Hemen ertesi gün prensesi yanına alarak ormanda gezintiye çıkmış. Güzel prenses ormanın içindeki çiçekleri toplamaya başlamış. Prenses onları toplaya toplaya cadının kulübesinin önüne kadar gelmiş. Bahçe kapısının önünde güneşlenen cadı prensesin geldiğini görünce hemen kılık değiştirmiş. Çok sevimli bir kadın olmuş.
Prensese
Gel güzel kızım, benim bahçemde de güzel çiçeklerim var, sana onlardan vereyim.
demiş. Prenses daha güzel çiçekler bulabilmek ümidiyle bu tatlı dilli cadının bahçesine girmiş. İşte o zaman cadı bahçe kapısına
Kapan!
diye emir vermiş. Bir anda bahçe kapısı gürültüyle kapanmış. Cadının yüksek duvarları olan bahçesinin içinde kalan prenses çok korkmuş. Geldiğine bin pişman olmuş. Ama artık buradan kurtulamayacağını da anlamış. Kral babası komşu ülke ziyaretinden döndükten sonra ilk işi güzel kızını sormak olmuş. Ancak üvey anne yalancı bir gözyaşıyla
Kızımızı ormanda kaybettik. Çok aradık ama bulamadık.
demiş. Kralı büyük bir üzüntü sarmış. Kızının yokluğuna dayanamayan kral da çok geçmeden başka diyarlara göçmüş. Aradan yıllar geçmiş. Güzel prenses cadının bahçesinden hiçbir yere çıkamıyor, bütün yaşantısı burada geçiyormuş. Güzel prensese yalnızlığını ancak yanına gelen kuşlar unutturuyormuş. Bahçedeki ağaçlara konan çeşit çeşit rengarenk kuşlar güzel prensese şarkılar söyleyerek onu eğlendiriyorlarmış. Bir gün bu ormana genç bir avcı gelmiş. Maksadı avlanmak değil, ormanın güzelliklerini görmekmiş. Bu genç adam gezerek ormanın içlerine kadar ilerlemiş. Tam geri dönecekken ağaç kütüğü gibi bir adamla karşılaşmış. Bu adamın ayakları ve kolları ağaç dallarına benziyormuş. Genç korkuyla irkilmiş. Ağaç adam dile gelip konuşmuş. Korkma genç adam, benden sana zarar gelmez. Ben orman ciniyim. Ormanda dolaşır, darda kalanlara yardım ederim, demiş. Genç,
Ama ben darda değilim ki.
Ağaç adam yeniden konuşmaya başlamış. Sen darda değilsin ama senin ülkenin kayıp olan güzel prensesi darda. Onu ancak senin gibi iyi yürekli birisi kurtarabilir. Onu kurtarabilmen için ben sana yardımcı olacağım, demiş. Genç adam çok meraklanmış. Ağaç adam bütün olup biteni ona anlatmış. Böylece genç adamla ağaç adam arasında sevgi ve güven bağı olmuş. Ağaç adam, bu cadının elinden güzel prensesi ancak senin gibi yiğit bir delikanlı kurtarabilir, demiş. Genç adam tanımadığı birisi tarafından takdir edilmesine çok memnun olmuş.
Öncelikle sana bu sihirli yüzüğü veriyorum. Bu yüzüğü her zaman kullanma. Onu zamanlı zamansız yardıma çağırırsan sihri bozulur. Sözünü tutmaz. Ama gerektiğinde çağırırsan hemen yardımına koşar, demiş. Ayrıca gence tırmanabilmesi için bir merdiven ve uzunca bir ip vermiş. Sonra şunları da sözlerine eklemiş. Cadı ile karşılaştığında sakın onun gözlerinin içine bakma. Yoksa cesaretin kırılır. O seni esir alır. O ne derse desin onu şu kılıçla ikiye böl. Böylece kötülükler dünyası bu ihtiyar cadıdan kurtulmuş olur, demiş. Ağaç adam bunları söyledikten sonra göz açıp kapayıncaya kadar ortadan kaybolmuş. Genç elindeki yüzüğü parmağına takmış ve merdiveni bahçenin duvarına dayamış. Sonra da tepeye kadar tırmanmış. Ancak bahçeye atlayacağı sırada bahçe duvarındaki otlar, sarmaşıklar ve çiçekler dile gelmişler.
Anne, anne, cadı anne.
Diye bağırmaya başlamışlar. Onların çağırmasıyla cadı kulübeden çıkıp sesin geldiği yere yönelmiş. Bakmış ki karşısında bir genç var. Ona
Gel delikanlı, bahçem çok güzel. Seni de burada misafir edebilirim. Çekinme, gel.
diye seslenmiş. Genç de tutunduğu iple bahçeye atlamış. Ama cadının gözlerine bile bakmadan onun üzerine yürümüş. Bu arada cadıyla genç arasına giren bir ot dalı gencin ayağına takılmış ve bir anda yere düşmüş. Cadı,
İşte şimdi seni yakaladım. Hem canım ne zamandan beri lezzetli bir yemek istiyordu. Seni şimdi tutup fırınımda kızartma yapacağım. Böylece bir cadının bahçesine girmenin cezasını çekmiş olacaksın.
demiş. Genç adam yakalanacağını anlayınca parmağındaki yüzüğü üç kere ovalamış. O zaman birdenbire yüzüğün sihrine kapılıp görünmez olmuş. Cadı
Şimdi buradaydın, nereye kayboldun? Nereye gidersen git seni bulup kızartacağım.
diye gülmesine devam etmiş. Genç adam cadıyı gördüğü halde cadı onu göremiyormuş. Derken bir fırsatını bulup cadıya saldıran genç onu kılıcıyla ikiye bölmüş. Bu arada kulübede uyumakta olan prenses dışarıdaki seslere uyanmış. Bahçeye çıktığında cadıyı kanlar içinde görünce korkup bayılmış. Genç adam su getirip onu ayıltmış hemen. Sonra da parmağındaki yüzüğü çıkarmış. Genç adam yüzüğünü çıkarınca tekrar görünür olmuş. Prenses böyle yakışıklı birisinin gelip kendisini cadının elinden kurtarmasına çok sevinmiş.
Ne olur buradan çabucak uzaklaşalım. Babam kraldır, onun ülkesine gidelim, demiş. Genç de, ben de senin ülkendenim, bir çobanın oğluyum. Ancak sana üzüleceğim bir haber vermek zorundayım. Baban yıllar önce sen kaybolduğun zaman üzüntüsünden öldü. Ülkemizi şimdi üvey annen olan kötü kalpli kraliçe yönetiyor, demiş. Yine de iki genç büyük bir ümitle ülkelerine dönmüşler. Kraliçenin huzuruna çıkmışlar. Sayın kraliçem, demiş prenses. Ben senin yıllar önce ormanda kaybettiğin kızınım. Şimdi bu genç beni ormanda bulup getirdi. Saraydaki rahat yaşama alışan kötü kalpli kraliçe, üvey kızı olan prensesi görünce,
Olamaz. Ben seni tanımıyorum. Benim bildiğim prenses yıllar önce ölmüş olmalı.
diye bağırmış. Kraliçenin neşesi kaçmış. Sinirden bağır bağır bağırıyormuş,
Askerler, çabuk bu iki yalancıyı tutuklayıp kuledeki zindanlara atın. Yarın da onları idam edin.
diye emir vermiş. Askerler prensesle genç adamı tutuklayıp aceleyle zindana atmışlar. Karanlık zindanda bir köşeye oturan genç adam ne yapacağını düşünürken aklına yine o sihirli yüzük gelmiş. Cebinden çıkardığı yüzüğü el yordamıyla parmağına geçirmiş ve onu üç kere ovmuş. O zaman yine görünmez olmuş. Ertesi sabah askerler onları idam etmek için geldiklerinde genç adamı yerinde bulamamışlar. Çünkü genç görünmez olunca onu kaçtı zannetmişler. Askerler telaşla oraya buraya koşup aramışlar ama bulamamışlar. Gencin girdiği zindanın kapısını da açık bırakmışlar. Oradan çıkan genç adam doğruca prensesin yanına gitmiş. Bakmış ki prensesi idam etmeye götürüyorlar. Hemen onun eline sarılmış, böylece sihir prensese de geçmiş, prenses de görünmez olmuş. Gençler görünmez olunca bu zindanlardan kaçıp saraya gelmişler. Kraliçe daha yeni yatağından kalkmış, aynanın karşısında süsleniyormuş. Aynaya baktığında arkasında prensesle genç adamı görmüş ve şaşkınlıktan, korkudan düşüp bayılmış. Prenses bu üvey anneyi aynı gün geldiği ülkeye geri göndermiş. Böylece halk da zevkine düşkün, kötü kalpli kraliçeden kurtulmuş. Bundan sonra genç adamla prenses evlenip çok ama çok mutlu olmuşlar. Beraberce bu uzak diyardaki mutlu insanlar ülkesini yönetmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.
Gökten üç elma düşmüş. Biri prenses ve genç adamın başına, biri bu masalı yazanın başına, biri de bu masalı dinleyen siz çocukların başına. Beğendiyseniz Bilge'nin Masalları kanalını takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.